Adana Altın Koza Film Festivali iki efsanenin buluşmasına sahne oldu. Türkan Şoray ve Kadir İnanır el ele bir araya gelirken Merve Dizdar'ın Kadir İnanır heyecanı görülmeye değerdi.
Altın Koza Film Festivali'nde Kadir İnanır izdihamı yaşandı. Merve Dizdar, usta oyuncu Kadir İnanır'ın karşısında nasıl heyecanlandı? Türk sinemasının usta oyuncusu Türkan Şoray ve Kadir İnanır'ın birlikte sahneye çıktığı anlarda neler yaşandı? Ödül töreninde Necip Memili adına ödül alan Selin Şekerci heyecan dolu ödül konuşmasında neler söyledi?
İyi akşamlar. Bu ödülün benim için kıymeti ve anlamı çok büyük. Bir Adanalı olarak
30. Uluslararası Altın Koza Film Festivali'nin kapanış gününde ödüller sahiplerini buldu. Ödül törenine Merve Dizdar, Ece Uslu, Özge Özacar, Menderes Samancılar gibi birçok ünlü isim katıldı. Bennu Yıldırımlar ödül törenine kendisi gibi oyuncu olan kızı Ada Yarar'la birlikte katıldı. Anne kız gecede güzellikleriyle dikkat çekti. 30. kez düzenlenen Uluslararası Altın Koza Film Festivali'nin ödül töreni, Cumhuriyetimizin 100. yılına özel olarak verilen sinemamızın yüzü ödüllerinin takdim edilmesiyle başladı. Sinemamızın yüzü ödülü verilen Türk sinemasının unutulmaz aktörlerinden Kadir İnanır'a ödülünü vermeden önce usta oyuncunun kariyer yolculuğunun anlatıldığı kısa bir video yansıtıldı dev ekrana.
Kadir İnanır'ın ilk başrol oynadığı film, Atıf Yılmaz'ın yönettiği Kara Gözlüm'de karşısında Türkan Şoray'la.
Usta oyuncu Kadir İnanır, sinemamızın yüzü ödülünü alması için sahneye böyle davet edildi.
Usta oyuncu, değerli sanatçımız Sayın Kadir İnanır'ı sahneye davet ediyorum.
Hoş geldiniz. Usta oyuncu Kadir İnanır'a ödülünü takdim etmesi için sahneye çıkan Merve Dizdar, Kadir İnanır'a ödül vermekten duyduğu gururu bu sözlerle ifade etti.
Merhabalar. Çok heyecanlıyım. Yani benim için çok çok önemli bir gece. Herkese çok teşekkür ederim ama topluma örnek olmuş bir sanatçı olmasının yanı sıra muhteşem oyunculuğuyla ve mesleğimle ilgili hayaller kurduran Tatar Ramazan'ımız ve Salih Boylu'nun Al Yazmalım'ın İlası'na bu ödülü verdiğim için çok gurur duyuyorum ve çok mutluyum. Sizi çok seviyorum.
Usta oyuncu Kadir İnanır yaptığı ödül konuşmasıyla salondan büyük alkış topladı.
Bir isteğim var. 2013 yılından beri benim ağzımdan barıştan başka hiçbir şey çıkmadı. Ellerimizi birleştireceğiz, kalplerimizi kucaklaştıracağız ve büyük barışı mutlaka sağlayacağız.
Merve Dizdar, Kadir İnanır'a çiçek vereceği anda elinden çiçeği düşürünce bu gülümseten anlar çıktı ortaya.
Çiçeğinizi de alır mıyız? Tebriklerimizle Kadir İnanır'ı ve teşekkürlerimizle Merve Dizdar'ı uğurluyoruz efendim.
Sinemamızın yüzü ödülünün diğer sahibi Türk sinemasının sultanı Türkan Şoray oldu. Usta oyuncunun kariyer hayatının anlatıldığı bir kolaj yansıtıldı dev ekrana.
Hayatımıza girdiği 60 yıldan bu yana vazgeçilmezimiz olan Sayın Türkan Şoray'a.
Geçmişin siyah beyaz karelerinden bugünün renkli filmlerine geçerken hiçbir oyuncu Türkan Şoray gibi seyircisine böyle güzel bakmadı.
Gecenin sunuculuğunu üstlenen Yetkin Dikinciler, Türk sinemasının usta ismi Türkan Şoray'ı ödülünü alması için sahneye böyle davet etti.
Perdeye bakan gözlerimizin bebeği, Türk sinemasının sultanı Türkan Şoray geliyor.
Türkan Şoray ödül konuşmasında Mustafa Kemal Atatürk'e duyduğu minneti bu sözlerle ifade etti.
Büyük Atatürk, Cumhuriyet'le birlikte kadınlara verdiği haklar sayesinde ben bu ödülü aldım. Bir Cumhuriyet kadını olarak Atatürk'e çok şey borçluyum ve minnetlerimle.
Ödülleri aldıktan sonra tekrar anons edilen Türkan Şoray ve Kadir İnanır sahneye el ele çıktı.
Sayın Türkan Şoray, Sayın Kadir İnanır geliyor efendim.
Alkışlarınızla efendim.
Biz bu resimde alınmalıyız.
Ödül aldıktan sonra sahneden inen Kadir İnanır sevenlerinin yoğun ilgisiyle karşılaştı. Kadir İnanır'a salondan çıkarken güvenlik görevlileri eşlik etti.
30. Uluslararası Altın Koza Film Festivali'nde Necip Memili, yönetmenliğini Umut Evirgen'in yaptığı Annesinin Kuzusu filmiyle en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülünün sahibi oldu.
Benim evladımı, benim çocuğumu da yalana sahtekarlığa alıştırdın. O benim Murad'ım dedim.
Necip Memili ödül törenine katılamadığı için ödülü kendisi adına filmdeki rol arkadaşı Selin Şekerci aldı. Necip Memili'nin hazırladığı ödül konuşmasını Selin Şekerci böyle okudu.
Herkese iyi akşamlar. İsterdim ki Necip kocaman heyecanı ve enerjisiyle burada bu ödülü alsın. Ama onun adına bu akşam ben alıyorum. Şimdi onun ödül alırsan ne olur bunu cebine sıkıştır dediği notu okumak istiyorum sizlere, izin verirseniz. İyi akşamlar. Bu ödülün benim için kıymeti ve anlamı çok büyük. Bir Adanalı olarak memleketin en büyük festivallerinden biri olan Adana Altın Koza Film Festivali'nde bu ödüle layık görmek büyük onur. Sette çalışmakta olduğum için gelip alamamak ayrıca büyük üzüntü, affınıza sığınıyorum. Tüm festival ekibine, jüriye ve tüm Adanalı hemşehrilerime çok teşekkür ederim. Bu ödül sadece benim değil, tüm Annesinin Kuzusu ekibinedir. Yönetmenim ve arkadaşım Umut Evirgen, sana helal olsun, <laughs> sağ ol, var ol. Beraber çalıştığımız ve bana güvendiğin için. Ben bu ödülü yakın zamanda kaybettiğim Cüneyt Dayıcıoğlu'na, babama, anneme, eşim Didem'e ve canım kızım Asya'ya armağan ediyorum. Son olarak Cumhuriyetimizin 100. yılı kutluyor ve yaşasın Mustafa Kemal Paşa diyorum.
Altın Koza Film Festivali'nde Türkan Şoray Umut Veren Genç Kadın Oyuncu Ödülü'nün sahibi Deniz Altan oldu.
Türkan Şoray Umut Veren Genç Kadın Oyuncu Ödülü Deniz Altan, Kıyıda filmiyle.
İnsan alışamıyor böyle şeylere sanırım. Yani oyuncu olarak hep göz önünde oluyoruz aslında ama kendim olarak göz önünde olmaktan çok da hoşlanmıyorum. Yok olasım geliyor.